BulutPress'ten herkese merhaba. BulutPress ile bir web sitesi hazırladınız, yayına aldınız ve arama motorları bunu indekslemeye başladı. Ancak arama motorlarında herhangi bir sıralama kaybetmeden web sitenizi geçici olarak askıya almak istiyorsunuz. Mesela bakım yapıyorsunuz veya bir sayfada değişiklik yapmanız gerekiyor. Ama arama motorunda başarıyı kaybetmek istemiyorsunuz. Yani ziyaretçileriniz sayfalarınızda dolaşmasın ama arama motorları sayfada dolaşmaya devam etsin istiyoruz. İşte bunun için bekletme modülünü kullanabiliriz. Örneğin yayındaki web sitemizi görüyorsunuz. Sayfalarımızda dolaşabiliyoruz. Şu an yayında. Ve arama motoru da bu sayfayı indeksleyebiliyor. Şimdi yönetim panelimize girelim ve bu modülü oluşturalım. Tüm modüller, modül ekle, buraya bekletme modülü yazınca karşımıza gelir. Hangi sayfada yayınlanacağını seçiyoruz. Bu modül çok basittir. Buraya mesajı yapıştırıyoruz ve tüm ekran zemin rengi dediğimiz kararttığımız ekranın arka plan rengini seçiyoruz. Şöyle biraz koyu, biraz opak seçelim ve kaydedelim. Buraya da başlık yazalım. Konumumuzu seçelim. Hangi konumu seçtiğimiz önemli değil. Çünkü ekranı kapatacak ve kaplayacak. Kaydet tuşuna basalım ve sonuca bakalım. Gördüğünüz gibi ekranı kapattık. Şimdi artık alt sayfalara tıklayamıyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken şey, buradaki karartmayı çok az yaparsak sayfamızın içeriğini ziyaretçilerimiz görebilir. Yani çok aydınlık yaparsak ziyaretçiler zemini görebilir. Ama hiçbir linke tıklayamaz. Çok fazla koyu yaparsak bu sefer de arama motoru sayfamızı doğru indekslemek istemeyecektir. Bu dengeyi iyi oturtmak gerekir. İkinci bir husus ise oluşturduğumuz bu modül şu anda sadece ana sayfada yayınlanıyor. Eğer dilersek bunu bütün sayfalarda yayınlamayı tercih edebiliriz. Modülün yayınlandığı sayfalara basıyorum. Tüm sayfalarda yayınla deyip kaydet tuşuna basıyorum. Şimdi ziyaretçimiz arama motorundan hangi sayfayı bulup gelirse gelsin bu uyarıyla karşılaşacak. Eğer istersek modülümüzün içine bir de logo, resim gibi içerik de ekleyebiliriz. Şimdi bir de logo ekleyelim. Şuradan BulutPress S V G logomuzu seçelim. Çok büyük bir logodur bu. Buraya tıklayıp bir de boyutunu küçültelim. Örneğin yüz yirmi piksel olsun. Kaydedelim. Sonuca bakalım. İşte bu kadar basit. Birlikte hep daha iyi.